Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Önemli gündemleri takip etmeye devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın KPSS 2024'e 5 tercih kılavuzu ÖSYM tarafından yayımlandığı 21 Şubat itibarıyla kılavuzun linkini açıklamalara bırakacağım. Başvuru linkini açıklamalara bırakacağım. ÖSYM'den tercih başvurusu yapabiliyoruz. Bunun için 80 lira bir ücret yatırmak da gerekiyor. Onu da hemen hatırlatayım. Bu kılavuza göre arkadaşlar tablo 1, 2 ve 3 var. Birinde orta öğretim mezunlarının, diğerinde ön lisans mezunlarının ve üçüncü tabloda da lisans mezunlarının sözleşmeli personel pozisyonları için aranan nitelikler belirtiliyor. Hemen bir özetleyelim isterseniz. 27.000 sözleşmeli personel alınacaktı. Bunun 15.000'i hemşire, 2.000'i ebe olacak şekilde dağılım yapılmış. 21 Şubat'ta başladı ve 28 Şubat'a kadar ÖSYM üzerinden tercih sağlanabilecek. Bakın ekrana da bırakacağım tabloyu özet halinde 27.000 personel dağılımını. Lisansta biyolog, büro personeli, çocuk gelişimi, istatistikçi, dil ve konuşma terapisti, diyetisyen, ebe, fizyoterapist, gerontolog, hemşire. Bu arada hemşirenin 13.000 tanesi lisans, 2.000 tanesi de orta öğretim. Bu şekilde liste devam ediyor. Ekrana bırakacağım. Vaktinizi buradan almayayım. Ekranı durdurarak okuyabilirsiniz. Mühendislikler var. Farklı branşlarda elektrik, elektronik, harita, inşaat, makina gibi sağlık teknikeri var. Anestezi, çevre sağlığı, diş, laboratuvar gibi pek çok alanda bunlar da ön lisans mezunları için. Bu arada orta öğretim mezunları için aynı zamanda destek personeli, şoför, anestezi, çevre sağlığı, acil ilk yardım gibi alanlar da var. Yani özetlemek gerekirse 3390 tane orta öğretim, 6850 tane ön lisans ve 16.760 lisans, toplamda da 27.000 personel alınacak. ÖSYM şifremizle ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden tercih başvurularımızı yapabiliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşçakalın.